30 Mayıs 2024. Birkaç gündür dalga fren yapıyorum. Çok güçlü bir teknik, gördüğüm kadarıyla esli frenden çok daha kaliteli, çok daha güvenli bir teknik ama yapması son derece güç bir teknik. Arka fren, ön fren koordinasyonunu kurmak çok zor. Çok güç bir fren. Bunun daha kolayı dalga limon demiştim. O daha kolay. Ama ben dalga fren noktasına odaklandım. Fakat bu teknikte şöyle bir durum var. Arka frende ne demiştim? 3 hareketten oluşuyor. Yumuşak değil, hızlı basılıyor arka fren. Durana kadar arka fren ayak çekilmiyor ama 3 hareketten oluşuyor. Tık tık tık, yani kitlemeye yakın kitlemeyecek bir basınç, gevşetme ve tekrar kitlemeye yakın kitlemeyecek bir basınç. Burada kalıyor ayak. Bu hızlı bir şekilde yapılıyor. Bu şekilde bir dalgalanma, arka fren vesilesiyle motorda bir dalgalanma meydana geldiğini görmekteyim. Şimdi arka frende bu yapıldığı zaman ben birkaç gündür kendimde şunu görüyorum frenleme çalışmalarında. Ön frende de böyle bir dalgalanma, böyle bir ön freni basma, salma ve tekrar basma hissiyatı bende oluştu. Yani bu frende, bu dalga fren sisteminde ön frende yani maneti sıkma, salma, tekrar sıkma olayı yok. Ön frende iki kademede iki kademeden oluşuyor. Esli frendeki gibi kitlemeye yakın kitlemeyecek bir basınç oranına kadar sıkılıyor. Orada sabit bekleniyor. Bir saniye diyelim. Acil durumda yarım saniye. Tekrar sonuna dek sıkılıyor. İki kademede kullanılıyor ön fren. Yani sık, serbest bırak, biraz daha gevşet, tekrar sık olayı ön frende yok. Ama arka frenin bu dalgalanma hareketinden etkilenerek ben birkaç günlük yaptığım antrenmanlarda bu hataya düşüyorum. Sık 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 da düştüm. Ön freni sıkıyorum, hafif serbest bırakıyorum ve tekrar sıkıyorum. Bu yanlıştır. Doğrusu ön frende kitlemeye yakın kitlemeyecek bir noktaya kadar sıkılıyor. Orada anlık es veriliyor, bekleniyor ve daha sonra sonuna dek sıkılıyor. Arka frenden etkilenerek ön frende hafif bir pompa hareketi, yani sık hafif bırak geriye doğru tekrar sık olayı, bu yanlış bir olay. Bunu beyan ediyorum.